Bölgemizi ilgilendiren bir kritik toplantıya da Kazakistan'ın başkenti Astana ev sahipliği yapıyor. 21. Suriye konulu görüşmelerin ilk günü bugün garantör ülkeler Suriye'deki durumu görüşmek için bir araya geldiler. Rusya, Türkiye, İran, Suriye hükümeti ve Suriye muhalefetinden heyetler katılıyor bu toplantılara. Dönelim Astana'ya, o noktaya. Şanar Salıbay'dan alalım ayrıntıları, ilk gün toplantılarının özetlerini.
Evet Coşkun Azan, bugün 21. kez garantör ülkeler Astana'da bir araya geldi. Türkiye saatiyle sabah 7'de ilk toplantı yapıldı. Toplantıda Türkiye Dışişleri Bakan Yardımcısı Ahmet Yıldız temsil ediyor. Görüşmede Türkiye, İran, Suriye hükümeti, Rusya ve Suriye muhalefetinden heyetler katılım sağlıyor. Ürdün, Irak ve Lübnan'da gözlemci statüsünde görüşmelere katılım sağlıyor. Görüşmelerde Rusya'dan Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Suriye özel temsilcisi Alexander Lavrentiev, İran'dan ise Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşler Kıdemli Danışmanı Ali Asgar Hacı Başkanlığında heyetler katılıyor. Aynı zamanda Şam yönetimi Dışişleri Bakan Yardımcısı Bassam Sabah, muhalefet ise Ahmet Tuma Başkanlığındaki heyet tarafından temsil ediliyor. Birleşmiş Milletler'den ise Suriye Özel Temsilcisi Yardımcısı Nacat Roci de görüşmelere katılım sağlıyor. Türkiye'de <clears throat> görüşmelerin ilk günde birkaç toplantı yaptı ve ilk toplantısı da Birleşmiş Milletler Suriye Özel Temsilcisi Yardımcısı Nacat Roci Başkanlığındaki heyet ile oldu. İkinci görüşmede Rusya ile yapıldı. Söz konusu görüşmeler basına kapalı şekilde devam ediyor ve görüşmelerin ana gündemi de Suriye çevresindeki durumla birlikte ülkedeki kapsamlı bir çözüme yönelik çabalar olarak belirlendi. Ayrıca insani durum, Suriye'nin yeniden inşasını kolaylaştırmak için uluslararası topluma seferber etmek konuları da masaya yatırılıyor. Aynı zamanda terörle mücadele, kayıp insanların aranması ve rehinelerin serbest bırakılması da söz konusu görüşmelerde <clears throat> ana maddem gündesi olarak belirlendi. Aynı zamanda heyetler arası görüşme öncesi Rusya tarafı bir açıklama yaptı ve bu açıklamada Gazze'deki son durum da ele alındı. Rusya'nın özel temsilcisi Alexander Lavrentiev bir açıklama yaparak dünyada yaşanan endişe verici olaylar ve Orta Doğu'da artan gerilim dikkate alındığında Suriye görüşmelerin önemi gerçekten de artıyor. Gazze şeridinde şu anda da ne kadar büyük bir trajedinin yaşandığını, İsrail ve Filistin arasındaki gerilimin arttığını biliyoruz ve Gazze'deki durum büyük bir trajediye ulaştı. İnsanlar ölüyor, hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısı da gün geçtikçe artıyor. Buna bir son vermeli açıklamasını yaptı.
Bugünkü ilk günün görüşmelerinde Türkiye heyeti İran'la bir görüşme yapacak. Yarın da görüşmelerin ikinci günü yapılacak ve Türkiye saatiyle saat 1'de ortak toplantı yapılacak ve basına açıklamalarda bulunacak heyetler. Suriye konulu Astana görüşmelerin 20. de yazın Haziran ayında yapılmıştı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Canar Salıbay'dan aldık bilgileri. Bölgeyi ilgilendiren önemli bir gelişme Suriye konulu toplantıların 21.si Astana'nın ev sahipliğinde gerçekleştiriliyor. Onun bıraktığı yerden devam edelim. Rus temsilci ne demişti? Gazze'de insani bir trajedi yaşanıyor. Evet, İsrail Gazze şeridinde soykırıma devam ediyor.